Konuş kanka.
Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün ilk defa teori videosu açacağız. Yanımda Alperen var. Haber Alperen.
İyiyim, sen ne haber?
İlk defa yapacağız. Benim bir de Alperen'in teorisi var. Bence yani bildiğiniz gibi oyunda böyle böyle şeyler var ama bunların böyle dalgalar yayıyor ve bir yeşil bir alan var. Alperen sen nerede biliyor musun?
Çılgın çiftliğin tamamını kaplıyor bazen. Maçlara girdiğimizde böyle gözüküyor.
Herhalde şimdi savaşta falan gelince dalgalanmalar gözükmüyor ya da gece bekleyeceğiz, öyle gözükecek. Bilmiyorum. Bakalım şimdi. Takımlar garip garip sesler çıkıyor. Sen geliyor değil mi Alperen?
Geliyor.
Tamam, tam buralarda bir yerde. Evet. Şu köprünün oralarda böyle bütün şeyler gözükecek. Bir yukarı çıkalım. Alperen gel. Bu arada buradan gördüğünüz gibi bir sürü bunlar full böyle burayı kaplıyorlar ve ben gözüküyor. Alperen yukarıya baksana, sen görmüş müsün? Galactus.
Evet, gördüm.
O Galactus işte yakınlarda gelecek. Geldiğinde tabii ki de yayın açacağız arkadaşlar. Alperen teorini söylesene, ben tam hatırlamıyorum.
Zaten arkadaşlar Iron Man'in evinin orada da haritanın belli bir kısmı işaretlenmiş. Orası da galiba çılgın çiftliğin burası. Şeyler zaten çılgın çiftliği kaplıyor. Bazen de oyuna girdiğimizde etraflarda yeşil oluyor. Mesela çılgın çiftliğin tamamı yeşil yuva içerisinde.
Evet. Bu arada ben yeni konuşmaya başladım. Az önce Alperen teorisi söyledi. Mikrofonu açmamış.
Tamam. Bu arada bu teori iki aşamalı olacak. Birkaç kişi daha. Yani benim teorim arkadaşlar
Benim arkadaşlar
şuralarda hep kaplıyor.
şuralarda kaplıyor.
Gördüğünüz gibi. Oralarda Galactus oralarla savaşacak ve şuradan şu an gördüğünüz gibi
Oralarda Galactus oralarla savaşacak ve şuradan gördüğünüz
robotlar var.
robotlar var.
Onlar da event günü kalkabilir ve bunlar şeye benziyor.
Onlar da event kalkabilir ve bunlar şeye benziyor.
9. sezon eventindeki robota benzemiyor mu?
9. sezon eventindeki robota benzemiyor mu?
Alper.
Evet.
Evet. Burası patlayacak ve tamamen değişecek bence.
Burası patlayacak ve tamamen değişecek bence.
Galactus'u görmek biraz yok değil ya.
Görmek biraz yok değil.
Görülüyor. Burada sen mi kırdın Alperen buradaki silahı?
Burada sen mi kırdın Alperen?
Evet.
Bunda da bir şey olabilir ama şimdi buraya geldik ve burada bir yer işaretli.
Bunda da bir şey olabilir ama şimdi buraya geldik ve burada bir yer işaretli.
Ama fark ettiyseniz
Ama fark
Ben oranın çılgın çiftlik olduğunu düşünüyorum.
denizler yok. Yani bana teşkilat gibi geldi tam ortada.
bana teşkilat gibi geldi tam ortada.
Bir de oraya Iron Man'le bağlantılı yapmışlar.
Ama çılgın da olabilir. Evet, bağlantılıysa büyük ihtimal orası çılgındır.
Evet, bağlantılıysa ihtimal orası çılgındır.
Çünkü bunların hepsi çılgını kaplıyor.
Bence Galactus çılgın çiftliğe düşebilir ve Iron Man'in eşeğleri de onu engellemeye çalışabilir. Böyle elektrik akımları hani event olmuştu ikinci bölüm ikinci sezonda. Aynı onun gibi elektrikler çıkıp onu durdurmaya çalışabilirler ya da Thor gelebilir.
Evet. Mantıklı. Haritada bildiğiniz gibi birkaç yer var.
Haritada bildiğiniz gibi birkaç yer var.
Ben daha çoğuna gitmedim.
Ben daha çok hatta hiçbirine gitmedim.
Hatta hiçbirine gitmedim. Black Panther yakın zamanda öldü bildiğiniz gibi oyuncusu.
Black Panther yakın zamanda öldü bildiğiniz gibi oyuncusu.
Onun için dağlık diyarda, evet, burada bir tane köpek kulübesi var.
Onun için dağlık diyarda evet burada bir tane köpek kulübesi var.
Burada Avengers'ın yeri var.
Burada Avengers'ın yeri var.
Burada da Black Panther'ın anıtı var.
Burada da Black Panther'ın anıtı var.
Bunları da bir sonraki videoda göstereceğiz arkadaşlar.
Bunları da bir sonraki videoda göstereceğiz arkadaşlar.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Görüşürüz.